A B C D E F'ye benzer olacak şekilde A B C ve D E F üçgenleri alınıyor. Şimdi iki tane benzer üçgenimiz varmış arkadaşlar. A B C üçgeni ve D E F üçgenimiz. A B C ve D E F üçgenlerini aldığımızda bu üçgenler birbirine benzer. Şimdi benzer üçgenlerde şunu önce hatırlamamız gerekiyor. Aynı sırada bulunan açılar birbirine eşit oluyordu. Yani A açısı ile D açısı, B açısı ile E açısı, yani teta dediğimde burası teta, üçüncü açılarda birbirine eşit olmalı. A C uzunluğu altı santimetre verilmiş. Yani şu kenarın uzunluğu altı santimetre, D F uzunluğu dokuz santimetre, E F uzunluğu on beş santimetre olduğuna göre B C uzunluğu istenmiş. Şimdi arkadaşlar benzerliğin temel kuralı gereği aynı açıların karşılarındaki kenarlar birbirine orantılı olacaktı. Yani A B C üçgeninde alfanın karşısındaki kenar x, D E F üçgeninde alfanın karşısındaki kenar on beş eşit olmalı. A B C üçgeninde teta'nın karşısındaki kenar altı, D E F üçgeninde teta'nın karşısındaki kenar dokuz santimetre. O halde içler dışlar yapmadan hatta bir sadeleştirme yapalım. on beş ile dokuz sadeleşir. Ee, şurası üç, burası beş olur. altı ile üçü de sadeleştirdiğimizde burası da iki olacaktır. O halde içler dışlardan x eşit on santimetre olarak bulunacaktır. Bu sorumuzda arkadaşlar Ahmet bir kağıda A B C üçgeni çiziyor ve bu üçgeni belli bir oranda küçülterek fotokopi çektirerek mi çektirip A üssü B üssü C üssü üçgeni elde ediyor. Şimdi zaten benzerliğin temel mantığı aynı oranda büyüme ve küçülme idi. Dolayısıyla belli bir oranda küçültüldüğünde e, elde edilen üçgen buna benzerdir. Yani bunu soruda söylemesine gerek yok. Şunu bizim bilmemiz gerekiyor. A B C üçgeni ile A üssü, B üssü, C üssü üçgeni birbirine benzer. Yani açıları, buna mesela alfa açısı dersem alfa açısı, teta dediğimde teta, buradaki açıya beta dediğimde C üssü açısı da beta olacaktır. Çevre A B C otuz verilmiş, A C on iki, A üssü C üssü dokuz. Şimdi arkadaşlar benzer üçgenlerde şunu bilmemiz gerekiyor. Aynı kenarlar aynı açıya karşılık gelen aynı açının karşısında kenarların oranı benzerlik oranı verecektir. Demek ki benzerlik oranımız eşittir on iki bölü dokuz. Aynı benzerlik oranı çevreler oranına da eşittir. Bunu da bilmemiz gerekiyor. A B C üçgenin çevresi bölü A üssü B üssü C üssü üçgenin çevresine. Dolayısıyla zaten A B C'nin çevresi otuz verilmiş bize. O halde on iki bölü dokuz pardon on iki bölü dokuz eşittir. Bunun çevresi otuz bölü A üssü B üssü C üssünün çevresine x dersem içler dışlar çarpımı yaptığımızda, hatta önce bir sadeleştirmelerimizi yapalım. on iki ile dokuzu sadeleştirirsem üç ile sadeleşirse pardon şurası üç, burası dört gelir. dört x eşittir doksan, x eşittir yirmi iki buçuk santimetre. O zaman e, üçgenimizin çevresi elde edilir. Bu sorumuzda arkadaşlar benzer iki üçgenin çevreleri on iki ve yirmi santimetre verilmiş. Yani bu üçgenin çevresi on iki, bu üçgenin çevresi yirmi santimetre olsun. Bildiğimiz gibi benzerlik oranı, bu üçgenlerin benzerlik oranı yani K sahip sabiti eşittir benzerlik oranı çevreler oranı eşittir on iki bölü yirmi. Bunu da sadeleştirecek olursak işte dört ile sadeleşir, üç bölü beş elde edilir. Benzerlik oranı üç bölü beş. Bu üçgenlerin alanlarından bahsedilmiş. Şunu da bilmemiz gerekiyor. Bu üçgenlerin alanlar oranı benzerlik oranının karesine eşit oluyordu arkadaşlar. Dolayısıyla benzerlik oranının karesi dokuz bölü yirmi beş olacaktır. Bu dokuz bölü yirmi beş oranı şöyle kullanabilirim. Küçük üçgenin alanına dokuz A dersem büyük üçgenin alanı yirmi beş A demektir. Alanlar oranı bu şekilde. Alanlar toplamı yüz iki verilmiş. Yani topladığımızda alanları toplamı yirmi beş dokuz daha otuz dört A yapar. Eşittir yüz iki ise A eşittir üç değeri bulunur. Bizden alanlar farkı istenmiş. O halde alanları farkı yirmi beş A'dan dokuz A'yı çıkardığımızda alanları farkı on altı A demektir. A yerine de üç yazarsa on altı çarpı üç bu üçgenlerin alanları farkı kırk sekiz santimetre kare bulunur. Sorumuz arkadaşlar A B C üçgeni ile D F üçgeni birbirine benzer verilmiş. Şunu hemen bir hatırlıyoruz yine. A açısı ile D açısı eşit olmalı. B açısı ile E açısı aynı zamanda C açısı ile de F açısı birbirine eşit olmalı. Yani A B C üçgeninin A açısı kırk beş derece gördüğümüz gibi D F üçgeninin D açısı da kırk beş derece olmalı. Yani şuradaki açımızın ölçüsü kırk beş. A B C üçgeninin B açısı zaten kırk kırk beş olduğuna göre seksen beş buraya doksan beş derece kalır. E açısının ölçüsü doksan beş derece. C açısıyla F açısı eşit olduğu için buradaki açımızın ölçüsü yine kırk derece olacaktır. Şimdi X açısı isteniyor. X açısını bulabilmek için şurada bir üçgende açı özelliği kullanacağız. Şuradaki açımızın ölçüsü toplamı yüz seksen olduğu için doksan beş artı altmış yüz elli beş. Buradaki açıya yirmi beş derece kalacaktır. Ve iki iç açının toplam bir dış açıya eşit olduğu için şuradaki açımız kırk beş ile yirmi beşin toplamına eşit. kırk beş artı yirmi beş eşittir kırk artı x. Dolayısıyla buradan x eşittir otuz derece elde edilir.
Sorumuz arkadaşlar, A B C açısıyla D C açısı eşit verilmiş. Şu açıya alfa dediğimizde burası da alfa. Gördüğümüz gibi C açısı her iki üçgenin ortak açısı. Yani hem A B C hem D C üçgenlerinin ortak açısı. Bu açıya da teta ismini verelim. Gördüğümüz gibi yine alfa teta var. Üçüncü açının ölçüsü ile büyük üçgende alfa ve teta var. Üçüncü açının ölçüsü birbirine eşit olmak zorunda. yüz seksene tamamlayan açılar. Buna beta dediğimizde buradaki açı da beta derece olmalı. Peki verilenleri incelediğimizde x'i soruyor. Şimdi arkadaşlar aynı kenar, aynı açıların karşılarında kenarlar birbirine orantılıydı. Küçük üçgende beta'nın karşısında kenar altı bölü büyük üçgende beta'nın karşısında kenar şunun toplam uzunluğu olduğu için x artı dört eşit olmalı. Küçük üçgende alfanın karşısındaki kenar dört bölü büyük üçgende alfanın karşısındaki kenar, şunu bütün olarak almamız gerekiyor. altı artı iki sekiz. Gerekli sadeleştirmeleri ve içler dışlar çarpımını yaptığımızda dört ile sekiz zaten bire iki gelecektir. O halde x artı dört eşittir on iki santimetre. Buradan x eşit sekiz santimetre olarak elde edilir. Bu sorumuz arkadaşlar verilene göre x uzunluğu sorulmuş. Önce şunları bir inceleyelim. iki B C üç D E, B C uzunluğu yerine üç A dersem D E uzunluğu iki A olacak imiş. B C uzunluğuna üç A, D E uzunluğuna iki A diyelim. Şimdi verilen açıları bir e, yerleştirelim. Şuradaki açımızın ölçüsünü alfa dediğimde C açısı alfa derece. Bunlar verilmiş. A açısının ortak açı olduğunu görüyoruz. Bu tarz soruların hepsinde temel yöntemimiz budur. Buradaki açıya teta dersem A D E üçgenine baktığımızda A D E üçgenin açılarından biri alfa biri teta. Üçüncü açısına beta dersem A B C üçgeni, yani büyük üçgene baktığımızda A B C üçgeni yine bir açısı alfa biri teta. O halde bunun da üçüncü açısı beta derece olmalı. Ee, en temel kurallarımızdan birisi neydi? İki açısı eşitse üçüncü açılarda birbirine eşit olmak zorunda arkadaşlar. Şimdi de benzerliği kullanalım. O halde bu üçgene benzer olduğunu gördük. Alf, e, teta açısının karşısındaki kenarın uzunluğu iki A bölü büyük üçgende teta'nın karşısındaki kenarın uzunluğu üç A eşit olmalı. Küçük üçgende alfanın karşısındaki kenarın uzunluğu beş bölü büyük üçgende alfanın karşısındaki kenarın uzunluğu altı artı x. O da eşit olmalı. Bu tarafına yazıyorum. Küçük üçgende beta'nın karşısındaki kenarın uzunluğu altı bölü büyük üçgende beta'nın karşısındaki, gerçi sorulmadığı için yazmamıza gerek yokmuş onu, pardon. Yeterli bu. İçler dışlar çarpımı yapmadan önce şu a'ları bir sadeleştiriyorum. O halde üç kere beş on beş eşittir on iki artı iki x, yani iki x eşittir üç, x eşittir bir buçuk santimetre olarak elde edilir.
Sorumuz arkadaşlar, e, öncelikli olarak şunu görelim. on santimetre var, sekiz var. altı sekiz on üçgenlerini bildiğimiz gibi burası altı santimetre olur. Açılarını yazacak olursak şu açının ölçüsüne alfa dersem C açısına alfa doksan, E açısının ölçüsüne doksan eksi alfa diyebilirim. Büyük üçgene baktığımızda büyük üçgen A B C üçgeninde B açımız doksan, C açımız alfa. O halde A açısının ölçüsü de doksan eksi alfa olmalı. Şimdi de e, benzerliğimizi kullanalım. Küçük üçgende doksanın karşısı on santimetre bölü büyük üçgende doksanın karşısı sekiz artı y eşit olmalı. Küçük üçgende alfanın karşısı altı bölü büyük üçgende alfanın karşısı x, o da eşittir. Küçük üçgende doksan eksi alfanın karşısı sekiz bölü büyük üçgende doksan eksi alfanın karşısı on iki. Bu eşitlikleri, bu orantıyı kullanarak daha doğrusu e, bizden istenen sonuca gidebiliriz. Şu sekiz ile on ikiyi sadeleştiriyorum. ikiye üç gelir. İçler dışlar çarpımı yaparsam iki x eşittir altı çarpı üç on sekizden x yerine dokuz değeri bulunur. Bir de e, bu tarafta içler dışlar çarpımı yaparsam on çarpı üç eşittir otuz eşittir iki çarpı sekiz on altı artı iki y. E, içler dışlar yaptık. on altıyı bu tarafa attığımızda iki y eşittir on dört, y eşittir yedi bulunmuş olur. Bizden x artı y toplamı isteniyor zaten arkadaşlar. dokuz ile yedinin toplamı on altı santimetre x artı y değeri bulunur. Sorumuzda A E üç verilmiş, E C on üç, A D uzunluğu D B'nin üç katı. Şimdi A D uzunluğu D B'nin üç katı ise A dediğimizde burasının uzunluğuna da üç A diyorum. Burada benzerliği kullanabilmek için açılarını yazacağım her zamanki gibi. A açısının ölçüsüne alfa dersem doksan alfa, D açısının ölçüsü doksan eksi alfa. Büyük üçgende B doksan, A alfa, o halde C açısının ölçüsü yine doksan eksi alfa derece olacaktır. Şimdi benzerlik özelliğini kullanalım. Ee, küçük üçgende bizden istenen D E uzunluğu isteniyor. Şimdi küçük üçgende doksanın karşısı gördüğümüz gibi arkadaşlar üç A. üç A bölü büyük üçgende doksanın karşısı on altı. Şunun toplam uzunluğu eşit olmalı. Küçük üçgende doksan eksi alfanın karşısı üç bölü büyük üçgende doksan eksi alfanın karşısı dört A. dört A. Buradan önce A'yı bulalım. A'yı bulmak için sadeleştirmelerimizi yapalım. Önce şu üçler sadeleşsin. İçler dışlar çarpımı yaptı. Hatta dörtler sadeleşsin. Burada bir dört kalsın. İçler dışlardan A kare eşittir dört A eşittir iki demektir. A yerine iki yazdığımızda üç A'lık bir uzunluk olduğu için burada şu parçanın uzunluğu üç kere iki altı santimetre olur. O halde burada bir Pisagor bağıntısı kullanalım. Veya özel üçgenimiz var. Bu kenar üç, dik kenar hipotenüsümüz altı gördüğümüz gibi otuz altmış doksan üçgeni gereği bu D E X uzunluğu da üç kök üç santimetre olarak elde ederiz.
Şimdi arkadaşlar A B C üçgeninde A B ile B C dik verilmiş, D E ile A C dik verilmiş. Şimdi burada önce bir açıları kullanalım. Ee, şuradaki A açısının ölçüsünü alfa dediğimde doksan. Buradaki açıya teta diyelim. Büyük üçgende doksan alfa, buradaki açımızın ölçüsü yine teta. Yani A B C üçgeni ile A D E üçgeni birbirine benzer üçgenler. Şimdi benzer üçgenlerde alanlar oranı benzerlik oranının karesi olduğunu bir hatırlayalım. Ee, mavi boyalı alan yirmi beş verilmiş, pembe boyalı alan elli verilmiş. Şimdi mavi boyalı alanın değeri yirmi beş, pembe boyalı alanın değeri elli birim kare olduğuna göre arkadaşlar, burada alanlar oranı, yani küçük üçgenin alanının büyük üçgenin alanına oranı yirmi beş bölü yetmiş beş toplamına göre alıyoruz dikkat ederseniz. Bu da eşittir bir bölü üç. Yani alanlar oranı benzerlik oranının karesiydi. O halde k kare eşittir bir bölü üç ise k eşittir bir bölü kök üç demektir. Bizden istenen B C bölü D E. Zaten B C uzunluğunun D E'ye oranı benzerlik oranı ama tersten, yani büyük üçgeni küçük üçgen oranı olduğu için o halde B C uzunluğunun D E'ye oranı e, kök üç değerine eşit olacaktır diyoruz. Sorumuz arkadaşlar, verilen diklikleri inceleyelim. Önce bir açıları yerleştireceğiz yine. Şu açıya alfa dersem, bu tarz sorularda hep yaptığımız şey, artık bunu öğrenmemiz lazım. Alfa, buradaki açının ölçüsüne teta dersem, tamamı doksan, e, ortada doksan olduğu için şu açıyla şunun toplamına da doksan kalacaktır. Yani burası da alfa doksan, buradaki açımızın da teta derece olduğunu biliyoruz. Şimdi o halde A B E üçgeni ile D E C üçgeni birbirine benzer üçgenler. Şu kenarın uzunluğuna x dersem öncelikli olarak e, benzerliği kullanalım. Alfanın karşısı dört bölü alfanın karşısı altı. Şunları bak şöyle bir göstermek istiyorum arkadaşlar. Olayı daha iyi görelim. E, şu üçgenimiz ile şu üçgenimiz birbirine benzer. Bu üçgenin benzerliğini kullanıyoruz ilk adımda. Şimdi bunların benzerliğinden dolayı e, ne dedik? Alfanın karşısı dört bölü alfanın karşısı altı. Teta'nın karşısı altı bölü teta'nın karşısı x. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda dört x otuz altı, x eşit dokuz buluruz. X yerine demek ki dokuz santimetre geldi. Bu birinci adımımız. Bizden istenen ikinci adımda A D uzunluğunu bulmak istiyoruz. A D uzunluğunu bulmak için birkaç farklı yöntem burada kullanılabilir. Şöyle bir yol izlemek istiyorum. Şu kenarın uzunluğu dört, burası altı olduğuna göre Pisagor bağıntısından şu kenarın uzunluğu iki kök on üç gelir. Aynı zamanda bu kenar B E altı, A B uzunluğu dokuz olduğuna göre yine Pisagor bağıntısından bu kenarın uzunluğu işlemini yaptığımızda üç kök on üç gelecektir.
Ve A D uzunluğunu bulmak için yine bir Pisagor bağıntısı da burada kullandığımızda A D'nin karesi eşittir iki kök on üçün karesi artı üç kök on üçün karesi. Bunlar topladığımızda elli iki artı yüz on yedi yani yüz altmış dokuz olur. O halde A D'nin uzunluğu on üç santimetre bulunmuş olur. Şöyle bir yolda kullanabiliriz. Yani ikinci bir alternatif yol olarak şunu da göstereyim şurada kısaca isterseniz. Ee, ilk şeyleri bulduktan sonra zaten burayı dört, burayı dokuz bulmuştuk. Burada on iki santimetrelik bir uzunluk var. D köşesinden şöyle bir dikme çizdiğimizde arkadaşlar dört olduğuna göre buraya dört, buraya beş santimetre kalacaktır. on ikiden dolayı buraya da bir on iki santimetre gelir. beş, on iki, on üç üçgeninden x uzunluğu yine on üç santimetre. Bunu da ikinci yol olarak görmüş olalım. Bu sorumuzda yere dik konumdaki A C direği B noktasından kırılarak A B kısmı bir rampanın üzerine şekildeki gibi devriliyor. Gördüğümüz gibi arkadaşlar bir direğimiz var. Direğin bir kısmı devrilip bu tarafa gelmiş. Şuraya gelmiş. Direğin A B kısmı buraya geldi. Ee, verilenlere baktığımızda C D uzunluğu D A üssüne eşit beş verilmiş. Yani şu uzunluk beş, burası beş. A üssü noktasının zemine uzaklığı dört metre olduğuna göre A üssü noktasının zemine uzaklığı dört metre. Şimdi ben burada hani şekli daha iyi görebilmem için şu yan tarafta bunu e, göstermiş olacağım. Daha kolay görelim işlemlerini. Şuranın uzunluğunun beş, buranın uzunluğunun beş olduğu verilmişti. A üssü noktasının zemine uzaklığı dört demek, burası dört santimetre. O halde beş, dört, üçten dolayı burasının uzunluğu da üç santimetre olur. Direğin kırılmadan önceki boyu sorulmuş. Şimdi arkadaşlar burada şöyle bir e, işlem yapacağım. Buraya dikkat. Şu A üssü noktasını yukarı doğru uzatıyorum ve B'den bir dik çiziyorum. Burada oluşan sekiz santimetrelik şu uzunluğun, sekiz metrelik uzunluğun toplamı buraya gelecektir. sekiz metre. Ve burada oluşan üçgenler birbirine benzer üçgenler. Gördüğümüz gibi alfa doksan teta dersem buraya da alfa, buraya da teta gelecek. Yani şu noktaya H noktası, buraya K noktası dersem burada gördüğümüz, şöyle ben bunları kısaca boyayarak göstermek istiyorum. Şu mavi boyalı üçgen ile şuradaki mavi boyalı üçgen birbirine benzer olduğunu gördük. Şimdi arkadaşlar bu benzerliği kullanmak için e, şu parçanın alfanın karşısı üç bölü alfanın karşısı, şurayı bilmediğim için buraya bir x diyorum, eşit olmalı. Teta'nın karşısı dört bölü teta'nın karşısı sekiz. Şu mavi boyalı üçgenlerde benzerlik kullandık. Buradan x'in altı santimetre olduğunu görmüş olduk. X uzunluğu altı ise altı, sekiz, on üçgeninden dolayı burası on. Yani direğin şu kırılan kısmının uzunluğu on santimetre. Aynı zamanda dikkat edersek burada bir altı santimetre var. Burada da bir dört vardı. Dolayısıyla şu tarafta toplam on. Yani B C kısmının da uzunluğu on. O halde burası da on metre. Bu kırılan kısım da on metre idi. O halde direğin kırılmadan önceki boyu yirmi metre olarak elde edilir.
Bu sorumuzda da verilen uzunluklara göre D E F K dikdörtgenin F E kenarının uzunluğu istenmiş. Yani şu kenarın uzunluğu istenmiş. Aynı zamanda biz bu kenarın uzunluğuna da x diyebiliriz. Burada da bir benzerlik kullanacağız. Şöyle ki şu benzer üçgenleri görme açısından şöyle boyuyorum. Şu üçgen ile şu üçgen benzerliğini kullanacağız. Önce bunu görelim. Neden benzer? Ona hemen bir odaklanalım. Bu üçgenlerin benzer olması açılarını şöyle daha farklı bir renk alıyorum. Şu açının ölçüsüne alfa dediğimde şuradaki açının ölçüsüne teta dersem, büyük üçgene baktığımızda önce arkadaşlar doksan alfa olduğuna göre C açısının ölçüsü teta olur. Sağdaki F E C üçgene bakarsam doksan teta ise buradaki açı yine alfa. O halde gördüğümüz gibi sarı boyalı üçgenler birbirine benzer olacaktır. Ee, birinci üçgende B K D üçgende alfanın karşısı x bölü diğer sağdaki üçgende alfanın karşısı sekiz eşittir. Soldaki üçgende teta'nın karşısı iki bölü sağdaki üçgende teta'nın karşısı x. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda x kare eşittir on altıdan x eşittir dört santimetre olarak bulunmuş olur.